Solidworks 2017 ile birlikte montaj arayüzümüze yeni bir komut daha eklendi. Artık bazı bileşenlerimizi, alt montajlarımızı manyetik mate komutuyla SpeedPack'te oluşturarak çok basit bir şekilde ana montajımıza ekleyebilmekteyiz. Örneğin buraya bileşenimizi ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi hemen direkt zemini yakalıyor. Klavyeden Tab tuşuna bastığımızda istediğimiz yönde bunu çevirebilmekteyiz. Bunu yakaladığı anda görmüş olduğunuz gibi hemen bir yakalama çizgisi beliriyor ve oraya montajımızı yapmış oluyoruz. Gerçekten bu kadar basit. SpeedPack komutu dahilinde çok hafif bileşenler olduğundan dolayı da bilgisayarımızı çok yormadan bu işlemleri yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi manyetik montaj ilişkimiz hemen kendisini yakaladı parçanın. İstersek sürükle bırak şeklinde de manyetik montaj ilişkimizi koparıp başka bir yere de taşıyabilmekteyiz. Örneğin geldik bu tarafa bu parçamızı aktarmak istiyoruz ve görmüş olduğunuz gibi parçamızı oraya aktardık. Klavyeden yine CTRL komutuyla kopyaladığımızda ve manyetik mate'imizi bıraktığımızda görmüş olduğunuz gibi gerçekten bu işlemleri çok hızlı bir şekilde yapıyor. Sadece sürükle bırak, bu belirli noktalardan yakalayarak parçalarımızı montajımızda, ana montajımızda istediğimiz yerlere yerleştirebilmekteyiz. Görmüş olduğunuz gibi bu işlemler Solidworks 2017 ile birlikte gerçekten çok kolaylaştı. Tabi burada SpeedPack komutuyla oluşturulduğunu gördüğünüz gibi parçalar hep SpeedPack komutuyla oluşturulmuş. Bu da bizim daha rahat çalışmamızı sağlıyor. Çok büyük bir montaj olmasına rağmen SpeedPack komutuyla şu görmüş olduğunuz Alt S tuşuna bastığımızda SpeedPack ile çalıştığımız ögeler karşımıza çıkıyor. Diğerleri sadece bir görsel olarak bizim ekranımızda yer almaktadır. Örneğin bir ürünümüze baktığımızda bunun konfigürasyonunda SpeedPack halinde olduğunu görmekteyiz. Bunun normal haline getirdiğimizde bu Published Reference dediğimiz yeni gelen öğe yayımcısı komutumuz. Bu komutumuza girdiğimizde bir tane taban düzlemi belirliyoruz. Bağlantı noktaları iki taraftan, örneğin bu parçada bağlantı noktaları belirliyoruz. Ve bunlar artık bu iki noktadan yakalayacak şekilde parçaları ana montajımıza ekleyebilmekteyiz. Bunu aynı zamanda hızlı bir şekilde SpeedPack haline de getirebilmekteyiz. Bununla birlikte SpeedPack komutu da yine 2017'de geliştirildi. SpeedPack komutunda artık bu öğe yayımcısını da dahil edebilmekteyiz. Yani dışarıdan referanslarımızı da referans geometrilerini de parçalarımıza dahil edebilmekteyiz. Bunun yanında çizimler ve eğrileri de SpeedPack komutuna dahil edip çok alt montajlarımızı hafifleterek bunları ana montajımıza ekleyebilmekteyiz.